Bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın Paul dün 13. Büyükelçiler Konferansı'na katılarak hitapta bulundu. Değerli tecrübe ve görüşlerini büyükelçilerimizle paylaşmış oldu. Malum bu sene Türkiye ile Slovanya arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin 30. 30. yıl dönümünü kutluyoruz. Bugünkü görüşmelerimizde ikili ilişkilerimizi ayrıntılı şekilde ele aldık. İşbirliğimizin ekonomi, ticaret, sanayi, bilim, teknoloji, ulaştırma başta olmak üzere hemen her alanda gelişmesinden dolayı duyduğumuz memnuniyeti ifade ettik. İki başbakan sıfatıyla 11 yıl önce imzaladığımız stratejik ortaklık anlaşması ülkelerimiz arasındaki ilişkilerde çarpan etkisi yaptı. İkili ticaret hacmimiz geçen sene yaklaşık 2,3 milyar dolar seviyesine ulaştı. Gerçek potansiyelimizi hala tam yansıtmayan bu rakamı daha da yukarı taşımayı hedefliyoruz. Önümüzdeki dönemde Ülkemizde düzenleyeceğimiz Türkiye Slovenya Karma Ekonomik Komisyonu'nun 9. toplantısı bu bakımdan çok çok faydalı olacaktır. İki NATO müttefiki olarak özellikle savunma sanayi alanında atacağımız pek çok ortak adım olduğu kanaatindeyim. Slovenya'daki en önemli altyapı projelerinden Karavanke tüneli ve Koper Divaça demir yolu inşaatında Türk müteahhitlik firmalarının yer almasından memnuniyet duyuyoruz. Şirketlerimizin karşılıklı olarak yatırımlarını artırmasını teşvik ediyoruz. Sayın Pahor'un Deik'in ev sahipliğinde bugün iş dünyamızın temsilcileriyle gerçekleştirdiği yuvarlak masa toplantısı da ziyadesiyle verimli olmuştur. Değerli dostumla Ukrayna ve Balkanlardaki gelişmeler başta olmak üzere bölgesel ve küresel meselelere ilişkin görüş alışverişinde bulunduk. Türkiye ile Slovenya arasındaki dostane ilişkiler ve işbirliği bölgesel barışa ve istikrara büyük katkılar sağlıyor. Dostluk, müttefiklik ve stratejik ortaklık temelinde gelişen dayanışmamızın önümüzdeki dönemde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılım süreci dahil her alanda daha da güçleneceğine inanıyorum. Sayın Power, görev süresi boyunca Cumhurbaşkanı olarak toplumun tüm kesimlerini kucaklayan samimi bir tutum sergiledi. Ljubljana Camii, ve İslam Kültür Merkezi'nin 2020 yılında faaliyete geçmesinden büyük memnuniyet duyuyoruz. Değerli dostumun camii ve kültür merkezini ziyaret etmesi, Müslümanların dini bayramlarında tebrik mesajı paylaşması ve anma etkinliklerine katılması örnek bir tutumdur. Sayın Paul'un Aralık ayında görevini devretmesinin ardından mümtaz bir devlet adamı olarak hem ülkesine hem uluslararası siyasete katkı vermeye devam edeceğine emin. Sayın Cumhurbaşkanı ve heyetine huzurlarınızda ziyaretleri için bir kez daha teşekkür ediyor. Dost ve müttefik Slovenya halkına şahsım ve milletim adına selamlarımı iletiyorum. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı, sevgili dostum, öncelikle ben de sizlere bu nazik cümleleriniz için, ülkem ve şahsım için sarf etmiş olduğunuz cümleler için, nazik cümleler için teşekkür etmek isterim. Aynı zamanda bu nazik misafirperverliğiniz için de teşekkürlerimi iletmek isterim. Bu resmi ziyarette, bu güzel ülkenizde gerçekten çok güzel ağırlandık. Hem Slovenya hem Türk medyasına şunu söylemek isterim. Bu 18. görüşmemiz. 2011'den bu yana stratejik ortaklık anlaşmasını imzaladık. Bu noktada başbakan sıfatlarıyla pek çok hedefimiz vardı. Ticaretin bir milyara artırılmasını hedefliyorduk. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı'nın söylemiş olduğu üzere bu rakam şu anda neredeyse iki katına ulaştı. Hedeflerimizin de üstüne çıktı. Ve bugün ekonomi bakanının da huzurunda ben Slovenya Cumhuriyeti hükümet adına söyleyebilirim ki iş komisyonu konferansı için çalışmaya devam ediyor olacağız. Aynı zamanda ekonomik ve siyasi... E, i̇şbirliğimizin işbirliğimizin daha da güçlenmesi için çalışmalara devam ediyor olacağız. Ekonomik işbirliğimizle ilgili konuştuk sevgili dostum Slovenya bu noktada gerçekten takdirlerini iletmek istiyoruz. Slovenya'da Türk şirketlerin yapmış olduğu müteahhitlik projeleri her zaman zamanında vakitlice daha önce üzerinde hem fikir olunmuş fiyatlar kapsamında gerçekleştirilmiştir. En yüksek standartlarda tamamlanmaktadır, yapılmaktadır ve gerçekten sizin şirketleriniz için Avrupa Birliği genelinde referans oluyor olacağız. Çünkü bunu gerçekten hak ettiğinizi düşünüyoruz. Ee, saygıdeğer Cumhurbaşkanı Erdoğan'la so, ikili ilişkilerimizde çözemediğimiz herhangi bir sorun olmamıştır. Hem siyasi hem ekonomik hem de diğer alanlarda örnek teşkil edebilecek bir ilişkimiz olmuştur. Tabii ki görüş farklılıklarımız bazı alanlarda olmaktadır. Bu da tabii ki dostlar arasında anlaşılabilir bir durumdur. Ancak diyalogla, samimi bir diyalogla ortak bir şekilde tüm görüş farklılıklarını aşabilmeyi veya bunlarla birlikte yaşamayı öğrenebilmeyi çalışıyoruz. Çünkü dostluk bunu gerektirir. Sadece stratejik ortaklık değil, gerçek dostluk bunu gerektirir ve ben de gerçekten muktedir olduğum sürece bunu devam ettirmeye devam çalışıyor olacağım. Gerçekten mükemmel ilişkilerimiz oldu Türkiye ile. Ve şunu söyleyebilirim ki, Slovenya halkının büyük çoğunluğu gerçekten Türkiye ile olan ilişkimiz ve işbirliğimizi çok olumlu bir şekilde değerlendiriyor. E, bu noktada, haygı Cumhurbaşkanı dostuma şükranlarımı iletmek isterim. Hem bu noktada baş başa uzun süreli görüşmelerimiz için, hem de bu noktada Ukrayna savaşı, Batı Balkanlardaki sorunlar konularını ele alma şansımız oldu. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı'na bu noktada açık diyaloğu için ve buradaki güven temelindeki çalışmalarımız için, işbirliğimiz için teşekkürlerimi iletmek isterim. Gerçekten çok açık bir şekilde Ukrayna Savaşı'ndan bunun sonuçlarından bahsettik. Türk ve, ve küresel kamuoyu şunu söyleyebilirim ki Slovenya, saygıdeğer Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya arasında göstermiş olduğu ara buluculuk rolünü gerçekten takdir etmektedir. Dünkü diplomatlar e, konferansında da, diplomat konferansında da vurguladığım üzere bu noktada bir zorlama yerine Ba, masum kişilerin acı çekmemesi için bir ara buluculuk söz konusu ve adil bir barışçıl bir diyaloğun başlatılması için bir çaba söz konusu barışı tesis etmek üzere. Batı Balkanlar söz konusu olduğunda Batı Balkanlar konusunda 19. kez tekrar bir araya gelmek konusunda bir karar verdik ve Eylül sonunda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun oturumlarında bir araya gelmeye karar verdik. Bu arada Sırbistan, Kosova, Bosna ve Hırvatistan, Balkan ülkeleri ziyaretleri söz konusu 12 Eylül'de ben de Brioni Berdo zirvesine ev sahipliği yapıyor olacağım. Bu da son 12 yıldır liderlik ettiğim bir girişim. Bu girişim kapsamında bu bahsettiğimiz ülkelerin Arpa Birliği'ne Gir, girmeye çalışan ülkelerin ve NATO'ya katılmaya çalışan ülkelerin çabaları destekleniyor. Saygıdeğer Cumhurbaşkanının Batı Balkanlara gerçekten e, ilgi gösterdiğini biliyorum. Bu noktada kendisine bilgeliği için teşekkür ediyorum. Sadece hem bölgedeki fırsatları da görüyoruz hem de zorlukları da görebiliyoruz. Tek çoğunun aslında buradaki Ukrayna savaşı yüzünden gözden kaçırabileceği fırsatları da görebiliyoruz aslında. Tabii ki umulan, beklenenden daha uzun sürerse bu savaş, buradaki gerginlikler, buradaki tansiyon güneye, Batı Balkanlara da inebilir ve tüm ülkeler, bölgedeki tüm ülkeler, tüm liderlere şunu söylemek isterim. Bu bölge barışı, güvenliği, refahı hak ediyor. Ve bu yüzden de İnanıyorum ki Brüksel e, geride duruyor. Saygıdeğer Cumhurbaşkanı'na bu noktada bazı girişimlerden de bahsettim. Ve görüşlerimi paylaştım kendisiyle. Her ikimiz de pek çok konuda hemfikir olduk. Tabii ki arada bir görüş farklılıklarımız olabiliyor ama en nihayetinde sonuç olarak saygıdeğer Cumhurbaşkanı, sevgili Dostum, bu bizim e, son görüşmelerimizden biri. O yüzden diyaloğunuz için, açıklığınız için, dostluğunuz için bir kez daha teşekkürlerimi ifade etmek isterim. Bu Slovenya için çok büyük bir e, durum. Slovenya küçük bir ülke ve 30. yıl dönemimizi kutluyor olacağız bağımsızlığımızın. 30 yıldır uluslararası anlamda tanınır olan bir ülkeyiz ve Türkiye'de önümüzdeki yıl 100. yıl dönümünü kutluyor olacağız. O yüzden evvelinden ben bu yıl dönümünüzü kutlamak isterim. Biz kısa geçmişimizde pek çok dost edindik. Türkiye bu dostlarımızdan bir tanesi. Çok fazla düşmanımız yok ama çok dostumuz oldu. Türkiye'nin de önemli dostlarımızdan biri olmasından dolayı memnuniyet duyuyorum. Bizlerle görüşlerimizi paylaşan ortaklarımızın olması önemli. Ama bizlerle farklılıkları olan ülkelerle işbirliği yapabilmemiz de önemli. Türkiye ve Slovenya'nın farklılıkları da var. Ancak yine de pek çok anlamda farklılık sahibi olduğumuz bir ülkeyle de bu dostluğu kurabilmiş olmamız dostluk ve müttefiklik anlamında gerçekten örnek teşkil eden bir durum. Umuyorum ki bu girişimlerimiz başarıyla devam edecektir. Son olarak Saygıdeğer Cumhurbaşkanı sizlere bir kez daha çözüm arayışınız için Finlandiya ve İsveç'in girişimlerine olanak sağladığınız önüne açtığınız için teşekkürlerimi iletmek isterim. NATO üyelikleri anlamında bizler müttefikiz. Şu Slovenya ve Türkiye NATO'da müttefik ve ortak ülkeler. Burada NATO'nun e, Ukrayna savaşı sırasında ne kadar önemli olduğu bir kez daha kanıtlanmış durumda. Gerçekten dünyanın güvenliğine katkıda bulunan bir kuruluş olduğunu gördük. Çok teşekkür ediyorum ev sahipliğiniz için ve vaktiniz için tüm iyi dileklerimi iletmek isterim. Evet, ben de çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda tabii Slovanya'dan basın mensubu olmadığı için artık noktayı koymak durumundayız. Ve buradan da heyetler arası yemeğe çıkacağız. Şimdi sizleri müşterek bir selamlayalım ve iyi akşamlar dileyelim.